Bizim depocuya gelmişti. Ben açıkçası falan bize de gelmemişti.
Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Sinyalizasyon Alt Yapısı Yapım İşi ihalesine hoş geldiniz. İhalemize iki istekli teklif vermiştir. Birinci istekli G B B Tarım Altyapı Peyzaj Hizmetleri A Ş. İkinci istekli Aydın Güvenlik Sistemleri Telekomünikasyon İnşaat Taahhüt Servis Hizmetleri Limited Şirketi. Birinci istekten başlayaraktan tekliflerimizi açıyoruz. Birinci isteklimizin teklifi on bir milyon dokuz yüz seksen sekiz bin altı yüz Türk Lirası. Teminat mektubuna uygun diyoruz. Teminat kontrolünü yapıyoruz. Teminat tutarımız yeterli, uygun diyoruz. Yeterlilik bilgileri tablosunu açıyoruz. Tablomuz doldurulmuş, var diyoruz. İkinci isteklinin teklifini açıyoruz. İkinci istekli Aydın Güvenlik Sistemlerinin teklifi sekiz milyon sekiz yüz yetmiş bir bin altı yüz Türk Lirası. Teminat teklif uygun. Teminat kontrolünü yapıyoruz. Teminat tutarı yeterli. Uygun diyoruz. Yeterlilik bilgiler tablosunu açıyoruz. Tablomuz doldurulmuş, var diyoruz. Böylelikle her iki isteklinin teklifini başarıyla açmış bulunmaktayız. İhalemize ait yaklaşık maliyet tutarımız sekiz milyon dokuz yüz altmış yedi bin altı yüz altmış üç Türk Lirası. İhaleye katılımınız için teşekkür ediyoruz.